Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Mega Kutu ama teknik sıkıntılarla oyun teknik sıkıntılarla Mega Kutu açacağız arkadaşlar. Brawl Stars Mega Kutu açılımı ama teknik sıkıntılarla açacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir Brawl Stars'a gireyim. Arkadaşlar olmadı, beni teknik sıkıntılı hesabıma geri getirdi.
Filled with vitamin G. New and improved flavor sauce.
Teknik sıkıntılı hesabıma beni geri getirdi arkadaşlar.
Let's go get him. Así me gusta.
Özür dilerim. Oturmuyorum arkadaşlar.
We can do this! No! Oh, no, you didn't. Where will I put my... Oh, no, you didn't. Technology wins. Say hello to my little...
Oh yeah, turning up the Rock is O P. Time to move to the boom. Whoa, whoa, whoa! You got wrecked. Let's do this.
May you find peace.
Blueberry twirl. I got the drip to make you slip.
Şimdi sıkıntılı hesabımız arkadaşlar burada. Max. Zaten birbirinden farklı şeyler arkadaşlar. Brawl Pass'i etkin yapalım arkadaşlar. Brawl Pass'i artı on bir kademe. Arkadaşlar Brawl Pass'im etkin. on yedi kademe ilerledim. on yedi tane şey vardı. Brawl Pass'i son kademesine gelelim arkadaşlar. Corner Rafsı Rafs'a gidiyoruz arkadaşlar. Corner Rafs'a.
yirmi dokuz ve otuz arkadaşlar. otuz kademeden altmış yedi. Neden böyle oldu arkadaşlar?
Don't judge Bull, Bull judge you.
Bu pesi açmıştım ya. Dört, bu. Bari arkadaşlar şey. Mesela arkadaşlar biraz altı. Kaç arkadaşlar? Hiç, hiç çift atmadı birisine arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de şey yapacağız arkadaşlar. Üçlü bir oyun atacağız ve birisinin arkadaşlık isteği geldi arkadaşlar. Burada birisi arkadaşlık isteği göndermiş. Ve onunla oynamak. Arkadaşlar Byron'la da oynayacağız. Mesela Edgar'la da oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar mesela burada bazı bug'lar düzeltildi. I am the bull. Ah. Mesela I am the bull diyor. Arkadaşlar çok zaman kaybettik böyle dura dura. Böyle çok çok maç bitsin. Arkadaşlar tekrar verdim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şarja taktım. Arkadaşlar şarja taktım.
Öylesiyle arkadaşlar.
Watch out, here I come. That's what you get.
Aksesuar Pro arkadaşlar. Ben onun ne olduğunu anlayamadım galiba.
Don't be crying.
Şu demek arkadaşlar, deneyim seviyesinde, yani deneyim seviyesinde aksesuar. Böyle deneme aşamasında aksesuar diyebiliyorum.
Turbo time! Turn it to max! I will try some snake oil extract.
Yine arkadaşlar burada da maç attık. Her kutu falan açamadık arkadaşlar.
Try some. My excellence is undeniable.
Demek ki
I shall return. Buy a thousand, get one free. My excellence is undeniable. I will end you. This cannot be! How dare you? You will pay for this,
Alex undeniable.
Try some snake oil extract. My excellence is undeniable. That was a big mistake. Try some snake oil extract.
Arkadaşlar bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çok uğraşlar sonucu arkadaşlar hesabımı normal hale getirebildim. Hesabım artık max değil arkadaşlar ama sadece spiker hesabımı yerine getirebildim. Arka planı falan düzelttim arkadaşlar ama sıfır hesabım B S oyun yerine gelmedi arkadaşlar. O hala arkadaşlar bir şey arkadaşlar yani.
Shadows to the meadow.
Hetesat hesabımı yerine getirdim mesela arkadaşlar. Spike'yi de getirdim ama. Arkadaşlar hoş geldin Tomay Kulüplerle ayrılayım arkadaşlar. İki tane davetim var. Savaş günlerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Birisini görmüştüm. Dünya sıralamasında var arkadaşlar. Galiba dünya sıralamasında. Böyle savaş topundaydı arkadaşlar. Savaş çift hesaplısı çift çift. Savaş topundaydık arkadaşlar. Savaş topunda. Evet, savaş topu. Elmas kapmaca. Savaş topu. O demiş. T G S P I demiş. O demiş arkadaşlar.
Let's go get him.
Arkadaşlar ben Spike hesabıma geri döneceğim. Deneyim seviyesi. Arkadaşlar on bir dakika oldu. Çok uzun oldu video arkadaşlar.
Let's do this.
Hesabımı sonuna göre getirebildim ama.
Let's go.
Aa arkadaşlar bu benim kuzenim. Arkadaşlar bir de Sami Ünal, yani İkiz Kardeşler diye bir kanal var arkadaşlar. Ona abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar tüm gerçekler konuşulacak. Gerçeklerin hepsi. Gerçeklerin hepsini açıklayacağım arkadaşlar.